Programımızın Para Sohbetleri bölümündeyiz. Bu bölümümüzde biliyorsunuz samimiyetle, cesaretle, doğrusuyla, eğrisiyle, utanmadan, suçlamadan para konularını konuşuyoruz. Bugün bizimle çok önemli bir konuğumuz var. Kendisi Bangladeş'te doğmuş, büyümüş bir bankacı, bir ekonomi profesörü ve bir idealist aynı zamanda. Demiş ki ben bu bankacılığı yoksulların ayağına getireceğim, bankaya gidemeyenlerin ayağına getireceğim. Bunu da özellikle kadınlar için yapacağım demiş ve mikro kredi kavramını başlatmış. Mikro kredi biliyorsunuz kefilsiz, koşulsuz, şartsız gidiyorsunuz. Bir yoksul bir kadınsanız kredi alıyorsunuz ve kendinize iş başlatıyorsunuz. Aynı zamanda Nobel Barış Ödülü almış 2006 yılında Muhammed Yunus. Kendisiyle geçen sene Beyaz Saray'da tanışmıştık. Hakikaten çok büyük keyif aldım. Bakalım neler dedi bize Muhammed Yunus yaptığımız güzel sohbette. Evet, bugün bizimle beraber çok önemli bir konuğumuz var. Kendisi 2006 Nobel Ödülü sahibi Profesör Muhammed Yunus bizlerle beraber. Profesör Yunus, Türkiye'ye hoş geldiniz. Öncelikle bizimle beraber olmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Profesör Yunus, siz mikro kredi sisteminin kurucususunuz. Dünyayı kadınlar aracılığıyla değiştiriyorsunuz. Bu fikir size nasıl geldi? Yani neden kadınları seçtiniz?
First, I started it because there was a lot of poverty in the village next door to the university campus.
Bu sistemi başlattım çünkü hemen üniversite kampüsümüzün yanındaki kasaba ciddi bir yoksulluk içindeydi ve onlara teker teker yardım edebileceğim bir yol var mı diye düşünmeye başladım.
So I was trying to see if there is some way I can help them individually as one person very.
Bütün kasabayı ya da daha fazlasını değiştirmeyi düşünmüyordum.
I was not trying to address the whole village.
Her birine ayrı bir birey olarak bakıyordum.
I know the individual people, thing I can do for any one of them to that me useful.
Eğer aralarından herhangi biri için bir şeyler yapabilirsem ona faydalı olabildiğim için kendimi şanslı hissedecektim. Ve bunu yaptım.
So I did that, and then I saw the loan sharking in the village.
Daha sonra kasabada tefecilik yapıldığını gördüm ve tefecilerin yoksul insanları istismar etmesini durdurmak için bir şeyler yapmak istedim.
And I said, I wanted to do something about the loan sharking to stop loan sharks exploiting the poor.
Kendi cebimden para verdim. Bu onları heyecanlandırdı, mutlu olduklarını görünce bunu genişletmek istedim.
I lent money from my own And that excited them. They were very happy.
Bankaya gidip kredi vermeleri için onları ikna etmeye çalıştım fakat banka reddetti.
So I wanted to expand it. I went to the bank to persuade them to do that, but the bank refused to do that.
Ben de kendimi kefil olarak göstermeyi önerdim.
So I offered myself as a guarantor.
Bütün kağıtları imzalayarak tüm riski aldım ve bu parayı insanlara verdim.
I signed the papers and took the risk and give it to people.
Böylece sistem başlamış oldu.
And that's how it all began.
Parayı nasıl geri alabileceğimi bulmaya çalıştım ve bu durum sistemi geliştirdi.
How to get the money back, and that process. But I was so critical of conventional banks.
Geleneksel bankalar fakir insanlara kredi vermek konusunda çekince taşıyordu.
They don't lend money to women.
Kadınlara zengin dahi olsalar kredi vermediklerini gördüm.
And I was critical they don't lend money to women, even if they
Geleneksel bankalarda kredi alanların %1'i dahi kadın değildi.
not even 1% of the borrowers of the conventional bank.
Ve ben kendi yaptığım işte kredi alanların yarısının kadınlar olmasını istedim.
So in my work, I want to see half
Benim yapmaya çalıştığım şey buydu. Bu benim 6 yılımı aldı.
That's what I was trying to do. It took us 6 years.
Sonunda dağılımın yarı yarıya olmasını sağladık ve gördük ki aileye kadın yoluyla giren para erkekten gelen paradan çok daha fazla yarar sağlıyor.
And finally we achieved that we saw money going to the family through women was much better to the family than money going to the family through men.
Bunu gördükten sonra yaklaşımımızı değiştirdik ve kadınlara odaklanmaya başladık.
Seeing meantime, we changed our policy.
Bunun sonucunda Grameen Bank'ta %97 oranında kadın müşteri oranı yakaladık.
As a result, we became today we have 8.3 million borrowers in
Bugün 8.3 milyon müşterimiz var Grameen Bank'ta.
8.3 milyon müşteri sadece Bangladeş'te.
8.3 million borrowers in Bangladesh only.
Evet, Bangladeş'te.
And these women, how are they paying the credit back?
Peki Profesör Yunus, mikro kredi alan kadınlar krediyi geri ödeme konusunda nasıllar?
Gerçekten çok iyiler.
It's very good. I mean, no problem.
Yani bu konuda hiçbir sıkıntı yok.
That's how microcredit became so well known because that system works very high.
Zaten bu yüzden mikro kredi dünyada bu denli bilinir oldu. Çünkü bu sistem işliyor. Geri ödeme oranı çok yüksek.
So
%97, %98'lerde. Yoksul insanların afetlerle, sorunlarla uğraşıyor olması gerçeğine rağmen geri ödeme oranları hala çok yüksek.
despite the fact poor people go through lots of disasters and problems, still the return stays very high.
You're very much keen on poverty.
Profesör Yunus, siz yoksulluk konusunu çok önemsiyorsunuz.
And as we were having a dinner last night, you said that poverty is not a problem, or is not the fault of poor people.
Hayatınız aslında bunun üzerine kurulu gibi. Dün akşam yemekte de şunu dediniz: yoksulluk fakir insanın suçu değil, sistemin suçudur ve biz bu sistemi değiştirebiliriz.
Poverty is the problem.
Ve şu anda dünyadaki bu çarpıklığı değiştirmek üzerine de bir metot geliştirdiniz.
We can change the system. And for this, you have this new method called social business.
Sosyal şirket diye bir şey yarattınız. Nedir bu, bahseder misiniz lütfen?
Can you talk a little bit about what does it mean, social business?
Yeah, two things.
Bu iki bölümden oluşuyor.
One, I was saying that poverty is not created by the poor people, the system is made up of institutions, policies,
Birincisi, yoksulluk fakir insanlar tarafından yaratılmadı, bu sistem tarafından yaratıldı. Sistem kurumlardan, politikalardan ve kavramlardan oluşuyor. Örneğin bankacılık kurumları hiçbir zaman fakir insanlara ulaşamıyor.
Like one institution might the banking
Böylece bu bankalar her zaman zengin insanlara ve şirketlere ulaşıp onları desteklemiş oluyor.
institution always geared towards helping supporting the rich and wealthy corporations and not for the poor.
Sıradan insanları değil. Biz bu bankacılık sistemini değiştirme gereği duyduk. Böylece herkesi kapsayan bir sistem haline geldi.
So we have to change that institution so that it becomes an inclusive institution.
Herkes bu finansal sistemden yararlanır oldu.
So everybody have to participate.
Bizim yapmaya çalıştığımız bu sistemi kapsamlı hale getirmek.
That's what we are trying to make the system as a.
Daha sonra kavramsal problemi ele aldım. Ekonominin kavramsal çerçevesinde sadece bir çeşit şirket görürsünüz, o da para kazanmak için şirket kurmaktır.
Then I talked about the conceptual problem. In the conceptual framework of economics, you see there's only one type of business.
Daha çok para kazandıkça daha başarılı olmuş olursunuz. Bu böyle dizayn edilmiş halde.
The money you make, the more successful you are.
Bunun mümkün olan tek sistem olduğu düşünülüyor.
That's the way that is designed.
Bunun doğru olmadığını söyledim.
As if that's only game in town.
İşletmeler çok farklı şekillerde ve boyutlarda olabilir.
As if nothing else can happen. I said, no, that's not true.
Özellikle sadece para kazanma sistemi insanların bencilliğinden kaynaklanmakta.
Businesses can happen in many ways. Particularly, this system comes from the selfishness of
Her şeye sahip olmanın gerektiğini düşünürler. Peki ya fedakarlık ve yardımlaşma? İnsanlar aynı zamanda fedakardır.
what about the selflessness?
Biz bu özelliğimizi iş dünyasında nasıl kullanırız?
Also, how we express it in the business world.
Başkalarına yardım etmek, sorunlarını çözmek için şirket kurabiliriz.
Create business to help others solve problems.
İşte bu sosyal şirket sisteminin temel fikri.
And that's the basic idea of social business.
Sosyal şirket insanların fedakarlığına, yardımlaşmasına dayanıyor.
Social business based on the selflessness of people. We can create a business to solve all the problems we have.
Sahip olduğumuz bütün sorunları çözmek için şirket kurabiliriz.
I want to ask Professor Yunus, now there are a lot of young, older
Profesör Yunus, bir şey sormak istiyorum. Şu anda ekranları başında bizi her yaştan izleyen izleyicimiz var.
who are watching us, how to be an entrepreneur and you can make money, you be rich, etc.
Onlara vermek istediğiniz özel bir mesaj var mı? Yani bu sosyal şirket diyoruz. Onlar da kurabilir mi?
But there is a line in all of us that's sort of like waiting out there.
Belki içlerindeki aslan uyandı, bir girişim yapmak istiyorlar, topluma faydalı olmak istiyorlar.
What do you suggest to all the people, how they can start their own social business, how to go about it?
Bu yolda nasıl ilerlemeliler? Nedir onlara vereceğiniz mesaj?
Yeah. First of all, to understand that making money is happiness.
Öncelikle şunu anlamalıyız. Para kazanmak mutluluktur.
We pursue that happiness, more money, we more happy.
Biz hep bu mutluluğu takip ediyoruz. Daha çok kazandıkça daha mutlu oluyoruz.
But we don't know the other happiness.
Fakat diğer mutluluğu bilmiyoruz.
By making other people happy, make yourself.
Başka insanları mutlu etmek de bizi mutlu edecektir. Bu da inanılmaz bir mutluluk.
That's great happiness, more exciting happiness But business world does not allow to that because
Daha heyecan verici bir mutluluk. Fakat iş dünyası bunu kabul etmiyor çünkü teori bunu yapmanıza izin vermiyor.
we are saying, why don't
Bizse neden buna bir şans verilmediğini soruyoruz.
I can make other people to make.
Kendimi mutlu etmek için başka insanları mutlu ederim. Ben kendimi para kazanarak mutlu etmiyorum.
There I'm not doing the business to make myself happy by making money.
Başka insanların sorunlarını çözerek onları mutlu ediyor ve onlardan bana gelen mutlulukla ben mutlu oluyorum.
But all the happiness is me by making other people happy, by solving their problem.
Herkesin çözebileceği birçok problem var.
There are so many problems that anybody can solve.
Örneğin eğer 3 işsiz insana iş vermek için bir şirket kurarsam, yani bütün amaç o 3 insana iş vermek olursa ve bu şirket kendi maliyetini çıkarır, kendini çevirir hale gelirse bu 3 insan artık işsiz değil bir iş sahibidir.
Like if I create a business to employ 5 unemployed people, the whole purpose of the company, the whole purpose of the business is to employ these 3 people to have a job, not themselves.
Ben bu işi bireysel kar yapmak için değil, o 3 insana iş sağlama fırsatı sunmak için yapıyorum.
And that's a social business. And anybody can do that. Those people who are on the government charity handouts live their life by If I do that, I can create a business to employ these 4 or 5 people into business that I created, and so that they don't have to go to the government to find their handout.
İşte bu sosyal bir şirkettir. Bunu herkes yapabilir. Devlet yardımlarını alan insanlar sürekli olarak o yardımlara muhtaç. Eğer ben böyle 3, 4, 5 insana iş sağlayacak bir iş yaratırsam artık devletten para beklemek zorunda kalmayacaklar. Bu işi yürütebilirler, kendi maaşlarını kazanabilirler ve düzgün bir hayat sürebilirler.
They run the business, earn their wages, earn their salary, and have a decent life.
Bu gerçekten mümkün.
It's possible.
And Professor Yunus, in Turkey, the microfinance program started 10 years ago, and it has reached over 55,000 women.
Profesör Yunus, Türkiye'de mikrofinans programı 10 yıl önce başladı ve 55 binden fazla kadına ulaştı. Grameen Jameel de bunun için Türkiye'ye 4 milyon dolarlık kredi verdi bu kadınlara.
And Grameen Jameel has donated $4 million to Turkey for this.
Türkiye'deki program hakkında ne düşünüyorsunuz ve daha ilerletebilmemiz için neler yapmamız lazım?
And what do you think about the program in Turkey, and what do you suggest for going forward to women who are watching us?
Bu bizi izleyen, bugün bizi izleyen izleyicilerimize de ne mesajınız var bu konuda?
It has traveled from around the world, came to Turkey, this idea taken up by
Bu fikir tüm dünyayı dolaşıp Türkiye'ye geldi ve Profesör Aziz Akgül tarafından benimsendi. Akgül bu fikri Türkiye'ye getirmenin iyi olacağını düşündü ve Diyarbakır'da başlattı. Şimdi tüm ülkede 75 şubeleri var ve 55 bin kadın kredilerden faydalanıyor.
Now they have 75,000 and 55,000 women
Bangladeş'teki ya da diğer ülkelerdeki kadar güzel çalışıyor.
loan from them. So it works beautifully.
İnsanların paraya ihtiyacının olmaması ya da geri ödeme yapamamaları gibi bir sorun yok.
It's as good as in Bangladesh. So there's no question of people needing money, not being able to pay back loans,
Kimse bunun hakkında şikayette bulunmuyor. Sistem her zaman iyi çalışıyor. Asıl soru, krediden faydalanan kadın sayısını 55 binden 100 bine ya da 200 bine çıkarabilir miyiz?
always works very well. The question is, can we move from $5,000 to $100,000, 200,000?
Birçok kadın bunu bekliyor. Profesör Aziz Akgül bu insanlara verilecek paraya sahip değil.
There's so many waiting.
Bu yüzden onu bu fonu sağlayacak kaynaklarda buluşturmalıyız.
But Professor Aziz Akgül gives the money as a loan.
Böylece parayı kaynaktan borç olarak alabilir.
You have to leave the finance,
Eminim birçok insan bu parayı programa borç olarak verecektir.
the loan so that many more women can.
Böylece daha fazla kadın bu paraya ulaşabilir. Sonraki aşama sayıyı 55 binden 100 bine, 200 bine nasıl çıkaracağımız ve genişlemesini sağlayacağımız.
So the next step is how to move from $55,000 to $100,000 and continue to Expand the social
You are a Nobel laureate.
Profesör Yunus, Nobel Ödülü sahibisiniz.
I want to ask you if you can share with us, what did you feel when
2006 Nobel Ödülü sahibisiniz. Nobel Ödülü almak çok büyük bir onur. Ödül alırken neler hissettiğinizi bizimle paylaşabilir misiniz?
It's a great honor
Evet, gerçekten büyük bir onur, yıllarca alıp alamayacağımız konuşuluyor.
you may get the Nobel Prize.
Were you surprised?
Şaşırdınız mı peki?
Well, at the year I received it in 2006, speculation about
Ödülü aldığım 2006 yılında ödülü alacağıma dair hiçbir spekülasyon yoktu ve ödülü alacağım haberi geldiğinde gerçekten çok şaşırdım.
I was
Ülkemdeki herkes şaşırdı ve çok mutlu oldular. Bu gerçekten harika.
very
Çünkü yaptığınız iş küresel anlamda tanınmış oluyor.
your work.
Ben Nobel ödülünü aldım ve aynı zamanda kurduğum bankada Nobel Barış Ödülünü aldı.
And I got
Ve bunlar gerçekten harikaydı.
the bank that I created also received the Nobel Peace Prize. So that was a fantastic.
The bank got a Nobel Prize separately.
Hem siz hem kurumunuz ayrı ayrı Nobel Ödülü aldı.
Evet.
And an institution can get a Nobel Prize.
Yani kurumlar da Nobel Ödülü alabiliyorlar.
Yes, and
This idea?
Evet, kurumumuz şu ana kadar Nobel ödülünü alan tek ticari kurum. Bana ve kuruma ödül vermeleri Nobel Barış Ödülü jürisi için de olağan dışı bir durum.
prize to me and the.
Şahane.
That is amazing.
Teşekkürler.
Amazing.
Programımıza katıldığı için Muhammed Yunus'a çok teşekkür ediyoruz.
Thank you very much. Thanks a lot.